Adam temizlikten usandı ya.
Şimdi ben bir soru sorayım size. Yani siz anlayın işin artık boyutunu. Herkes de cevaplayabilir bunu. Evde prizleri nerenizden açarsınız? Ne yapın? Parmağını kullanın.
Evet.
Ben parmağımı kullanamam. Bak parmak izi oldu. Neremden açayım be prizi?
Videonun başında Kıbrıslı kardeşimizin çektiği eziyeti hepiniz gördünüz. Maalesef bu bütün erkeklerin başında kadınlar evdeki lambaları yakmak için düğmelere, yani anahtarlara bastığımızda duvarlar kirleniyor diye bir sürü tantana yaparlar ve kafamızın etini yerler. İşte bu videoda size bu sorunu kökten çözebileceğiniz müthiş bir malzeme göstereceğim. Ve bu malzeme ile evinizdeki aydınlatma lambalarını nasıl elektronik olarak anahtara dokunmadan yakıp söndürebileceğinizi göstereceğim. Uygulamalı olarak hep birlikte bu devreyi yapacağız. Daha sonrasında birlikte şemasını çizeceğiz ve çalışma mantığını anlatacağız arkadaşlar. Eğer sabırla videoyu sonuna kadar takip ederseniz bu yapacağımız uygulamayı başka yerlere de kendi hayalinizdeki yapmak istediğiniz başka yerlere de uyarlayabileceksiniz. Öncelikle bu uygulamayı yaparken devremizin kalbini oluşturacak müthiş malzemeyi göstereyim sizlere. Bakın burada ttp223 isimli kapasitif bir dokunmatik anahtarımız var arkadaşlar. Bu anahtarlama modülü şuradaki touch kısmına dokunduğunuzda size devrenin şuradaki çıkış ucundan çıkış veriyor ve bu modülü isterseniz farklı modlarda çalıştırabiliyorsanız, yani bir buton gibi çalıştırabiliyorsunuz, bir anahtar gibi çalıştırabiliyorsunuz. Eğer modülü ve uygulamasını severseniz yorumlarda bize bildirin. Bu modülün farklı versiyonlarda da nasıl çalıştığını sizlerle paylaşayım arkadaşlar. Sizlere anlatayım farklı modlarının da çalışmasını. Bu müthiş modül dokunmatik olarak çalışıyor. Evet, ama biz bunu dokunmadan da çalıştırabileceğimiz bir hale getireceğiz devremizde. Fiyat olarak da çok uygun arkadaşlar. İnternette şu an videonun çekildiği tarihte 7,5 lira bu modülün fiyatı. 8 liraya var, 8,5'a var, 10 liraya var, 15 liraya bile satanı var ama 7,5 liraya da bu modülü alabileceğiniz internet siteleri var. Çok kaliteli, çok sağlıklı çalışan bir modül. Bu modülü onun için devremizde kullanmayı tercih ettim. Bu modülün yanı sıra bize lazım olacak diğer bir malzeme de Burada görmüş olduğunuz röle modülü yine. Bu röle modülü yine aynı TTP223'te olduğu gibi hazır. Biz sadece bağlantılarını yapacağız ve ekstra neler kullanacağımızı size göstereceğiz. Çünkü direkt birbirine bağladığınızda çalıştıramazsınız bu ikisini. Ekstra ara bağlantı elemanlarıyla bunları birbirine bağlayacağız ve dokunmadan evimizin aydınlatma lambalarını yakıp söndüreceğiz. Röle modülünün yanı sıra bir tane led lazım olacak. Rengi tamamen sizin tercihinize bağlı. Kırmızı, yeşil, beyaz, mavi dilediğiniz renkte bir led kullanabilirsiniz. Hatta kendiliğinden renk değiştiren ledlerden bile kullanabilirsiniz. Yapacağınız uygulamada daha güzel, daha estetik bir görünüm sağlayabilir. Bir adet BC 547 olur, 548 olur. Benim elimdeki bu transistör şöyle yaklaştırayım. BC 548 arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bu BC 548 transistörden, NPN transistörden bir tane lazım olacak. Bir adet 120 ohmluk kahverengi, kırmızı, kahverengi. Gördüğünüz gibi 120 ohmluk direncin renkleri. 120 ohmluk bir adet direnç lazım olacak. Bir de 1.2K'lık direnç lazım olacak. 1.2K'lık direncin renkleri de kahverengi, kırmızı, kırmızı. Daha fazla vakit kaybetmeden hemen devrenin yapımına geçelim. Fakat devrenin yapımına geçmeden önce kanalımızın gelişimi için ufak bir sponsorluk reklamımız var. Dilerseniz o videomuzu da izleyelim. Daha sonrasında da hemen devrenin yapımına başlayalım.
JLCPCB firması gördüğünüz gibi arkadaşlar çok profesyonel baskı devreler yapabilen bir baskı devre firması. Bu adamlar 5 tane 10 santime 10 santim kadar PCB'yi 2 dolara basıyorlar sevgili arkadaşlar. Eğer siz de tasarladığınız, çizdiğiniz baskı devreleri profesyonel olarak bastırmak istiyorsanız JLCPCB firmasıyla çalışabilirsiniz arkadaşlar. JLCPCB'nin linki aşağıda açıklamalar kısmında olacak. Linke tıklayıp o link üzerinden siteye çizdiğiniz baskı devrelerin Gerber dosyasını yükledikten sonra siparişinizi dört dörtlük bir şekilde JLCPCB firmasına verebilirsiniz.
Modülümüzü öncelikle devremizde istediğimiz şekilde çalıştırabilmek için burada görmüş olduğunuz A ve B bağlantı noktalarından B'dekini kısa devre ediyoruz küçük bir tel parçasıyla arkadaşlar, veya yapabiliyorsanız havyanızda lehimle burayı kısa devre ediyorsunuz ki devrede modül tam da bizim istediğimiz gibi çalışabilsin. Bu bağlantı noktasını kısa devre ettikten sonra ilk işimiz bu BC 548 transistörün base bacağını bir Kesiyorum ve buraya tam da bu base bacağının olduğu yere bu 1.2 K'lık direnci bağlıyorum. Kahverengi, kırmızı, kırmızı renkleri olan direnci base'e bağlayacağım. Daha sonrasında bu hazırlamış olduğum dirençli transistörün hemen emitter ve base bacağını modülün üzerine, emitter bacağı GND'ye dirençli olan base bacağını da giriş ve çıkış bacağı olan şu IO bacağına lehimliyorum. Bu bacağı bağlantı için böylece bırakıyorum. Şimdi hemen bu bacağı LED'imizle 120 ohmluk direncimizi bağlayacağız. Görmüş olduğunuz gibi LED'imizin içinde 2 adet bacak var arkadaşlar. Eğer LED'iniz yeni alınmış, kullanılmamış bir LED ise uzun bacak artı bacağıdır. Eğer kullanılmış bir LED kullanacaksanız içindeki bu bağlantı noktalarından şöyle daha iyi gözüküyor. Küçük olan artı, büyük olan eksi bacağıdır LED'in. Artı olanı evet, LED'imizi de bu şekilde hazırladıktan sonra hemen LED'imizin eksi bacağını transistörün kolektörüne gelecek şekilde, dirençli olan artı bacağını da devremizin üzerindeki VCC bağlantısına lehimleyeceğim. Detaylı olarak görebilmeniz için devreyi şöyle bir sizlere tutuyorum. Bakın bu çıkış bacağındaki direncimiz 1.2K'lık direnç ve transistörün base'ine gidiyor. Transistörün emiteri GND bağlantı noktasına, transistörün kolektörü LED'in eksi bacağına, LED'in artı bacağı da devrenin VCC bağlantısına gitmiş oluyor. Şimdi hemen buradaki bağlantılara bir de şu Röle modülümüzün bağlantılarını gerçekleştirelim ki röle modülümüzün bağlantısı çok daha kolay arkadaşlar. Buradaki VCC'yi röle modülünün VCC'sine, GND'yi röle modülünün GND'sine, röle modülündeki in bacağına da transistörümüzün kolektöründeki bağlantı noktasını götüreceğiz ve devremiz hazır olmuş olacak. Hadi şimdi onları da yapalım ve devremizi çalıştırmaya başlayalım. Şimdi devrelerimizin bağlantısı hazır. Görmüş olduğunuz gibi LED'in transistörün kolektörüne bağlandığı noktaya röle modülümünde in yazan bağlantı noktasını bağlamış oldum ve devrem şu anda hazır. Şimdi bu devreleri 5 voltla çalıştırabilmek için bize bir tane bu görmüş olduğunuz USB kablosu gibi bir USB kablosu lazım. Çünkü devrelerimiz 5 voltta çalışıyor ve bu 5 volt bağlantısına göre elimizdeki herhangi bir çıkıntı 5 volt USB adaptörü işimizi görecektir. Bu kablonun burada pembe ve gri ama genelde kırmızı ve siyah olur arkadaşlar. Kırmızısı artı 5 volt, siyah olan da GND'dir, yani eksidir. Bu bağlantı şekline göre benimkinde pembe olan artı, gri olan eksi. Bu bağlantı şekline göre hemen GND ve VCC'mi bağlayacağım arkadaşlar. VCC artı 5 voltumun bağlanacağı nokta, GND'de eksi bacağımın bağlanacağı nokta. Devremizin beslemesi de hazır. Hemen 5 volt 2 amperlik bir adaptör bağlayacağım. 2 amper olması şart değil. 5 volt 1 amperlik bir adaptör de işinizi görür. Devrem enerjiyi verdiğimde kapalı bir vaziyette başlayacak şekilde çalışıyor. Gördüğünüz gibi şu anda kapalı. Herhangi bir aktivite yok. Takiben modüle Dokunduğum zaman gördüğünüz gibi hemen devrem çalıştı ve rölem devreye girdi arkadaşlar. Tekrar buraya dokunduğumda gördüğünüz gibi söndü. Dokundum, açtı. Dokundum, kapandı. Şimdi biz buradaki yakın olan mesafeyi biraz daha uzaktan algılayabilecek şekilde yapacağız. Onun için de devrenin tasarımında bize hemen şu görmüş olduğunuz kısımda C2 yazan kısmın şu baş parmağımın tırnağının geldiği bağlantı noktası bizim bu devrenin algılama mesafesini artıracağımız kısım arkadaşlar. Hemen buraya bir kablo lehimleyeceğim. Görmüş olduğunuz gibi şöyle 25-30 santim uzunluğunda bir kablo lehimleyeceğim. Evet, kablomu da lehimledim ve artık devrem tamamen çalışmak üzere hazır arkadaşlar. Şöyle uzaktan bir şekilde devremin önce bağlantısını, enerjisini bir verelim. Şu anda gördüğünüz gibi kapalı devrem. Yaklaştırıyorum, açılıyor. Yaklaştırıyorum, kapanıyor. Yaklaştırıyorum, açılıyor. Yaklaştırıyorum, kapanıyor. Şu şekilde göstermek istiyorum. Dokunmadan devrenin açılıp kapandığını görebiliyorsunuz LED'den. Hemen röle modülünün üzerindeki şuradaki yeşil LED'e de dikkat etmenizi istiyorum. O da rölemizin çektiğini bize gösteren işaret arkadaşlar. Evet, görmüş olduğunuz gibi devremiz gayet sağlıklı bir şekilde dokunmadan aktif oluyor. Yine dokunmadan kapanıyor. Şimdi biz burada hazırladığımız bu devreye evimizin aydınlatmasını nasıl bağlayacağız? Size onu göstereceğim. Buradaki normalde açık olan bağlantı noktasına 220 voltluk bir lamba bağlayacağız ve 220 voltluk bu lambayı buradaki devre sayesinde kontrol edeceğiz. Hadi gelin onu da yapalım. Röle modülümüzün üzerinde COM, NO ve NC yazan buradaki klemens bağlantıları var. COM işte biraz önceki çizimde gösterdiğim ortak bacağımız. NO da normally open, yani normalde açık olan bacağı. Devreye enerji vermediğiniz sürece COM'la normalde açık olan kısım birbirinden ayrı vaziyette duruyor. Birbirine bağlantılı vaziyette durmuyor. Devre aktif olduğunda, yani röle çektiğinde COM ve normalde açık olan bacak birbirine kısa devre oluyor. Hemen şu devremizin beslemesini bir çekelim. Herhangi bir yanlış bir şey yapmayalım diye. Ve bu COM'la normal open kısmına Bizim lambamızın fazını bağlayalım. Siz hiç merak etmeyin. Bu lamba kısmı sizin yapacağınız devrede olmayacak arkadaşlar. Bu kom ve normalde açık bacağını siz direkt evinizdeki lambayı açıp kapattığınız anahtara bağlayacaksınız. Ekstra bir düzenek hazırlamanıza gerek kalmayacak. Ve lambanız dokunmatik hale gelmiş olacak. Şu 220 fişimi dikkatli bir şekilde takıyorum. Bu kısım birazcık tehlikeli. Tüm bağlantılarınızı yapmadan ne devrenize ne de kablonuza enerji vermeyin. Bağlantılar bittikten sonra enerjinizi verin. Yani demek istediğim, evinizdeki lambalarınıza bağlı şalterleri kapatın. Bağlantıları yaptıktan sonra devrenizi aktif hale getirebilirsiniz. Otomatınızı kaldırıp enerji verebilirsiniz. Evet, şu bağlantıyı da şuraya alayım. Devrenin enerjisini de verdim. Şu anda görmüş olduğunuz gibi lambam kapalı. Hemen buradaki kabloya elimi yaklaştırdığımda lamba yandı. Tekrar yaklaştırdım, söndü gördüğünüz gibi. Buradaki düzeneyi ben bu şekilde sırf teknik olarak sizlere bilgi amaçlı paylaştım. Ama siz isterseniz bu düzeneyi biraz daha derli toplu bir hale getirip evinizde kullanabilirsiniz. Yani ben estetik olarak bir şey yapmak derdinde değilim. Teknik olarak size bilgi vermek derdindeyim. Bu devreleri yapabilmenizi sağlamak derdindeyim. Mesela şu kabloyu tamamen yuvarlak bir şekle getirip bir plastik, estetik bir plastiğin arkasına montajlayabilirsiniz devrelerinizle birlikte. Mesela örnek olarak gösteriyorum. Yerleştirip anahtarınızın içine, yani lambayı kontrol ettiğiniz anahtarın içerisine kapakla yerleştirebilir ve daha sonrasında dokunmadan evinizin aydınlatmalarını gayet güzel bir şekilde çalıştırabilirsiniz. Hadi şimdi gelin hemen devrenin şemasının çizimine geçelim. Devremizin şemasının çizimine başlayalım ve sizlere devrenin çalışma prensibini kısaca anlatayım arkadaşlar. Bakın hemen şu küçük ttp223 isimli modülümü buraya şu şekilde kablosuyla birlikte çiziyorum. Bu da kablonun bağlantısı olsun. Şurada da 3 adet bağlantı noktamızın çıkışı var. Bunlar modülün üzerinde şöyle tuttuğumuzda GND, Çıkış O diyelim çıkışa. GND'ye G diyelim. VCC'ye de V diyelim. VCC out çıkış yani ve GND olarak çıkış bacaklarımızı işaretledik. Şimdi GND'yi biliyorsunuz hemen 5 voltumuzun eksisi olarak bu şekilde çizebilirim. Eksi 5 voltun bağlantı noktası. Çıkış kısmına hatırlarsanız 1.2K'lık bir direnç koymuştuk. 1.2K kilo ohm diyelim. Bir direnç koymuştuk ve bu direnci bir transistörün base'ine bağlamıştık ki bu transistör BC548 NPN tip bir transistör arkadaşlar. BC548 transistörün kolektörüne bir adet LED bağladık. Ve bu LED'in burada görmüş olduğunuzda LED'in sembolü arkadaşlar. Ve bu LED'in önüne bir adet 120 ohmluk bir direnç koyduk ki bu 120 ohmluk direnç LED üzerinden akan akımı sınırlayacak ve LED'in bozulmasına mani olacak. Devremizin VCC'sinden yani 5 voltundan bir uç aldık ve bu LED'in artısını da buraya bağladık. Böylelikle LED'imizle GND'nin arasında bir transistör var. Bu transistör iletime geçtiğinde LED yanacak ve bu transistörün iletime geçmesi için de devremiz çıkış voltajı üretmesi lazım. Artı 5 volt. Buradaki bağlantı şeklimize göre de devre tam bu şekilde çalışıyor. Yani elimizi anten diyelim, bu antene yaklaştırdığımızda devremiz çıkış veriyor, transistör iletime geçiyor ve LED'imiz yanıyor arkadaşlar. Aynı zamanda bu bağlantı noktasından bizim röle modülünü de şöyle mavi bir şekilde çizelim. Şurada bizim röle modülümüz olsun. Şurada rölesi ve şurada da 3 adet bağlantı noktası olsun. Bunlar çıkış klemensimiz arkadaşlar. Şurada da giriş için kullandığımız VCC, GND ve IN. Bunları birebir devredeki gibi yapıyorum. GND'ye G demiştik. IN kısmı da bu kısım arkadaşlar. Evet, devrenin çalışma voltajı olan 5 voltumuzu getirdik ve VCC'ye bağladık. Hemen bu transistörümüzün kolektörünü de aynen devrede olduğu gibi arkadaşlar getiriyorum ve devrenin in kısmına bağlıyorum. Böylelikle Bu kısım şaseye çekildiğindeki röle modülümüzün çalışma şekli de tam bu şekilde. İn kısmına eksi verdiğimizde, yani şaseye çektiğimizde röle modülü aktif oluyor. Artıya çektiğimizde ya da in kısmından eksi vermediğimizde röle modülü normalde, yani elektrik vermediğimiz halindeki pozisyonuna dönüyor. İşte buradan biz transistör vasıtasıyla giriş kısmını eksiye verdiğimizde röle çekmiş oluyor. Bu şekilde de biz çıkış kısmını anahtarlamış oluyoruz. GND kısmını da hemen getiriyorum. Buradan atlatarak arkadaşlar 5 voltumuzun eksi kısmına bağlıyorum. Şurası da bizim USB kablosuyla artı 5 voltu verdiğimiz kısım. USB kablomuzun kırmızı olanı ve siyah olanı. Evet, bu şekilde bir bağlantıyla devremiz görmüş olduğunuz gibi gayet sağlıklı bir şekilde çalışıyor. Peki 220 voltluk lambamızı biz burada devrede nasıl bağladık? Şöyle yapalım arkadaşlar. Ayrı bir 220 volt girişimiz olsun. Burada AC elektrik olduğu için bu şekilde işaretliyorum. AC akım olduğu için. Bu AC akımı getirdim ve COM bacağına, devrenin üzerindeki COM kısmına bağladım. COM diyelim. Bağladım. Diğer kısımdan da aldım arkadaşlar. Lambamı bağladım. Lambanın sembolü de budur. Ve hemen 220 voltumun diğer kısmına götürdüm. Buna line diyelim, yani faz hattı olsun bu. Bu da nötr olsun arkadaşlar. Bu şekilde bir bağlantıyla biz bu ucu kısa devre ettiğimizde lambamız yanacak. Açtığımızda lambamız sönecek. İşte bizim bu kısa devre etme ve açma işini röle modülümüz röle üzerinden yapıyor. Devremizin çalışması da bu şekilde. Şimdi aklınıza şu soru gelebilir. Yani bizim dokunduğumuzu algılayan modül nasıl çalışıyor? Bu modülün şekli de kapasitif algılamaya dayanıyor. Bu modül ortamdaki kapasitif pozisyonu ölçüyor ve bu kapasitif pozisyonda herhangi bir değişiklik olursa bize çıkış veriyor. İşte bu kapasiteyi değiştirmek için de ortamın yapısını bozan bir etken gerekiyor. Biz elimizi soktuğumuzda ortamdaki kapasitif etki, yani kapasitif alan değişmiş oluyor. Modül bu değişkenliği algılayıp bize çıkış voltajı üretiyor. Devremizin şeması ve çalışma şekli bu şekilde. Evet sevgili KAYAELC kanal takipçileri, bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Bu videomuz da buraya kadar. Videomuzu beğendiyseniz lütfen videonun altına beğeni bırakmayı, nokta dahi olsa yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayan arkadaşlarımız varsa lütfen kanalımıza abone olmayı unutmasınlar. Yeni bir videoda yeni bir projede görüşünceye dek hoşça kalın.